Ya şimdi ülke ekonomisi gerçekten zor durumda. Aslında bakarsanız hep dış güçlerin suçu diyoruz da genel anlamda ülkemizdeki bulunan ekonominin yanlış yönetilmesiyle alakalı bir durum. Tabii bunda ilk önce ikilemli bir ayrım yapmak lazım. Bir ekmeği satanla bir ekmeği alanı ayrıştırmak lazım. Ekmeği satan adam da haklı. Ekmeği alan, ekmeğe gelen zam halk da haklı. Ulaşım deseniz Ankara'da 7 lira oldu. Esnafa bakıyoruz. Esnaf da tabii 22 liraya satılan bir mazotla ancak çıkartabiliyor. Ekonomi çok kötüye gidiyor. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Biraz daha iyileşebilir.
Parti demek zam demektir. Emekliyiz, geçinemiyoruz, zor geçiniyoruz. Soğuk içinde duruyoruz, buz gibi sabaha kadar bak halimize bak. Görüyorsun değil mi? Perişan, herkes perişan. Biz yine iyiyiz çok şükür de yani. Yalın ayak gezenler var. Evinde ekmek bulamayanlar var. Altındağına gidin bakın millet çıplak geziyor. Yalın ayak geziyor.
Vallahi bu kadar zam hiç hayatta görülmemiş bir şey ya. %300 zam. Bunu bilmiyorum neye dayanarak yapıyorlar. Yani bu zama verdikleri emekli parası da %20, 27. %300'de %27 bir kıyasla bakalım nasıl. Markete gidiyorum. İki markette maaş bitiyor. Ev kirası olan, çocuğu okuyan nasıl geçinecek?
Buna bir çare bulmaları lazım.
Zamlar geldi bir. Emekçi, işçi, gençlik zor durumda. Aileler o çocuklarına, şeylerine bakamıyor. Vatandaşlarından ilgilenemiyorlar. Erzaklarını alamıyorlar. Zor durumdalar. Benzin almış yürümüş gitmiş. Mazot almış yürümüş gitmiş. Marketlere seden hiç giremiyorsun. Ağzımıza bir kusak et düşmüyor. Zeytini bulamıyoruz. Sesimizi duyduk, anarşist değiller bize. Biz anarşist değiliz, biz Türk milletiyiz. Sesimizi duyurtmaya. Ezilmişik, büzülmüşük, sesimizi duyurtmaya çalışıyoruz. Bu abi çözüm olsun.
Saat 10 lira her şeye zam geldi. Her şey yani ülke zaten batmış hastalıktan, virüsten dolayı iyice ekonomi çöktü, çoğu iflas etti. O halde sen topluma yardımcı olacağın halde habire insanlara iyice darbe vuruluyor. Türkiye de savaşın içinde. Hem de ekonomik savaş. Yazık bu insanlara. Olur da öyle yüksek zam olmaz yani.
Vallahi fahiş fiyatta biz emekli adamlar zor geçiniyoruz yani. Ben emekliyim. 20 sene oldu emekli olalı. Yaşım 66. Geçinemiyoruz ama. Çok fahiş, fiyatlar fahiş. Bir aldığını ertesi gün alamıyorsunuz. Allah millete yardım etsin, yardımcımız olsun yani ne diyelim, yapacak başka bir şey yok.
Uçurumdayız. Uçurumdayız. Vallahi bizi kurtaracak birileri var mı bilmiyorum. Ailemle Ordu'dan buraya çocuklarımın yanına geldim. Geri dönüş yapamıyorum. Geri dönüş yapamıyorum. İnan ki yani ben 64 yaşındayım. Daha öncelerden yani kuyruklar oldu, evet. Kıtlıklar oldu ama böyle bir pahalılık hayatta ben görmedim. Böyle bir pahalı. Bir un çuvalı 400 milyon olmuş. Bugün akaryakıtın litresini hepiniz biliyor, söylemeye gerek yok. Yani markete gidiyorsun paranla, geçen çocuklarım yağa kuyruğa girdiler. Kuyruğa girdiler. Vallahi böyle market market dolaştılar. Yani bilmiyorum nereye gideceğiz. Yani bizim canımızı böyle sıka sıka değil de birdenbire alsın işte değilse kurtulalım be. Kurtulalım yani.
Ya ortam ne diyeyim kardeşim ya, her şey pahalı ya. Her şey pahalı da yalnız bu devletin yapacağı bir iş değil bu ya. Bu değil ya. Bizim milletimiz, yanlış anlamayın. Hemen bir şey geldi mi hemen yükleniyorlar. Ya bunda bir şey yok ki kardeş. Ne yapıyor bu? Özel sektör çoğu. Buradan bizim buradan yağımızı alıyor, yapıyor. İran'a satıyor, Irak'a satıyor, şuraya satıyor, buraya satıyor. Ama satmamalar lazım. Önce halk düşünmesi lazım. Onun için ne yapıyor? Zam gelecek diye hemen depolara atıyorlar. Depolara atıyorlar. Yapmayın bunu abim ya. Kendi elimizdeki iş bu yani ya.
Ha, mesela diyor ki hemen diyor ki ya gidip 4-5 tane alıyor. Ya al bir tane bir bakalım. Sen 5 tane ne yapacaksın? Zam gelecekmiş. Gelecekse zaten gelir ya. Bizim kendi şeyimiz yeter bize kardeşim, yeter ya. Bu devletin şeyi değil yani. Bu bizim kendi milletimiz yapıyor bunu. Başka bir şey yapmıyor bunu. Zam bu. Sağ ol canım.